Daha çok bağlantı içerisindeyim. Ve en son geçen bir e, ödül töreni olmuştu. otuz tane bayana girişimcilik eğitimleri verildi.
Kadın girişimcilik sertifikaları verilmişti.
Evet, sertifikaları verildi.
Evet.
Yani çok önemli bir şey bu. Çünkü yani şey, yani kadınlar da biraz sanayi geliştiriyor. Yani ben aynı zamanda dediğim gibi BUYUKAD Derneği üyesiyim de. Hani iş kadınıyla güçlü bir Türkiye'yi hedefliyoruz. E, BUGİAD'ın da bu anlamda böyle bir ayrım yapmış olması gerçekten çok önemli. Orada otuz tane bayana, iş fikri olan bayana eğitim, değil mi, girişimcilik eğitimleri verildi ve sertifika töreni verildi, yapıldı.
Doğru.
Burada bir teşvik vardı ve törende gerçekten çok güzeldi. Yani orada insanın içindeki hani gözlerindeki enerji, o sevinç yani çok güzeldi. E, bu anlamda çok güzel şeyler yapıyorlar tabii ki. Yani çok güzel bir projeye e, parmak basılmış oldu yani. Bunu gördük.
Evet.
Hı hı.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sizi büyük bir ilgi ve merakla dinledim. Eminim sayın seyircilerim, sayın seyircilerimiz de aynı keyifle dinlemişlerdir.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sağ, sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim ben de programımıza çağırdığınız için.
Ee, sizi ağırlamaktan ayrı bir onur ve keyif duyduk. Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederim Mustafa Bey, sağ olun.
Evet değerli seyirciler, bu akşamlık da bizden bu kadar. Bir başka girişimcinin seyir defterinden kesitler sunacağımız programımızda buluşuncaya dek her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.